Kara Maske kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne diyecek mi? Evet, bugün sizlerle beraber Allah Allah. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass'ta ilerlediğim şeyleri göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar bu ilerle görevleri yaptım. O şekil oldu. Ya yatağımı çekiyorum. Bayağı bir şeyim oldu. 17'den 28'e kadar. Kara Maske hesabını da 600 kupaya getirdim. Arkadaşlar şimdi bu Brawl Pass'ta ve şunları açıp kasacağız. Bakalım şu an kaç karakter var. Arkadaşlar yeni açılan bir karakter var. Sadece şu. Jack. Onu da oynamadım ama seviyeyi yükseldim. Arkadaşlar ben yavaştan açıyorum. İlk 40 olarak şey 640 185 95 Barley'i alabiliyor muyuz? Az kaldı. Bir 40 daha 20 zümrüt. Tüm savaşçılar için güç puanı. 640 altın. 95 Barley'e geldi. Barley'i yükselttik. Haydi. Bir hassas savaşı açılıyor. Emz mi? Bo mu? Bence Emz.
I'm only here for the trophies.
Haydi. 185, bir 185 daha. Bir 40. Bir 640. Açıldı mıydı? Bakayım. Açılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı aldık. Şimdi arkadaşlar şeye geçiyoruz.
Ay ben de ne oynayabilir miyim? Ben oynayacağım.
Arkadaşlar şu an kupa yoluna geldim. Kupa yolunda altını aldım. Sonra Emz'in şeylerini aldım.
Aa, ben oynayabilir miyim?
Al. Ferhat sussana. Sonra bunları aldım.
Aa, ben oynayabilir miyim?
Sus Ferhat.
Ben oynayabilir miyim?
Oynasın sonra tamam. Şöyle aldık arkadaşlar her şeyi.
Aa, ben oynayabilir miyim?
Tamam sus. Arkadaşlar yeni bir karakter geldi. Şöyle yükselteyim. Hepsini böyle bir 5, 4 olsun, 5 olsun. Tamam. 5 oldu bu. Hepsini 5 yapalım. 4, 5 tamam. Bu da 5. Bu 3. Bunu yükseltiriz. Oldu 5. Oldu 4. İyi. Asya en açılacak 32 taşa. Verebilirim de vermeye gerek yok. Ya da verelim gitsin ya. Önemli değil.
I'm only here for the trophies.
Emzi açtı. Emzi satın aldım arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere.
I'm only here for the trophies.
Emz geldi. Destans ilk karakter. Yeni bir Ender Savaşçı açılıyor. Bakalım ne geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim.
Colt. Colt mu Brock mu? Hadi Colt'u.
Abi yeni karakter abi.
<laughs> Arkadaşlar benim kardeşlerim konuşuyor. Onlara boş verin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.